Arkadaşlar merhaba, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Doğru Adres yayınlarından çıkan senaryolarla anlam ve paragraf soru bankasındaki testleri çözüyoruz. Dördüncü senaryo cümlede anlam bir testindeyiz. Soru bir. Bu parçada aşağıdaki deyimlerden hangisinin açıklaması yoktur? Kendisinden daha iyi bir şair olmadığını düşünür, yazdıklarıyla gururlanırdı. Onun bu tavırları kendisinin yakın çevresi tarafından pek sevilmemesine sebep olmuş. Ben de onu tanıdıktan sonra onunla ilgili bildiklerim eserleriyle sınırlı kalsaydı demişimdir hep. O doğru bildiği konularda kimseyi dinlemez. Aklına koyduğunu da hemen yapmaya kalkar. Acele ettiği için işleri çoğu zaman olması gerektiği şekilde olmaz, çok sinirlenirdi. A. Tez canlı olmak deyimi, acele ettiği için işleri çoğu zaman olması gerektiği şekilde olmazdı ifadesiyle eşleştirilebilir. B. Küplere binmek deyimi, çok sinirlenirdi ifadesiyle eşleştirilebilir. C. Burnu havada olmak deyimi, kendisinden daha iyi bir şair olmadığını düşünürdü ifadesiyle eşleştirilebilir. E. Burnunun dikine gitmek deyimi, aklına koyduğunu da hemen yapmaya kalkardı ifadesiyle eşleştirilebilir. Pireyi deve yapmak deyiminin karşılığı parçada yoktur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Soru iki. Bu parçada cümlelerden hangisinde sanatın birleştirici özelliğinden söz edilmemiştir? bir. İlk zamanlardan bugünlere kadar insan sanatta ana tema olarak ele alınmıştır. iki. Mesafe tanımaksızın sanatta gönül köprüleri atılmıştır. üç. Topluluklar birbirini tanımış, düşmanlıklar yerini sevgi tohumlarına bırakmıştır. dört. Yine sanattadır ki milletler birbirini daha iyi tanıyıp hem siyasi hem sosyal yönden birçok konuda uzlaşı noktasında buluşabilmişlerdir. beş. Okunan bir şiir, dinlenen bir türkü kişilerin birbirine ağızlarını değil gönüllerini açmasını sağlamıştır. İkinci cümlede gönül köprüleri atılmış, üçüncü cümlede birbirini tanımış, dördüncü cümlede uzlaşı noktasında buluşabilmişler ve beşinci cümlede gönüllerini açmış ifadesi birleştirici özellik gösteren ifadelerdir. A şıkkında sanatın birleştirici yönüyle ilgili bir ifade kullanılmamıştır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Soru üç. Bu parçada cümlelerden hangilerinde denemenin işlevinden söz edilmiştir? bir. Sanatçı hiçbir yazı türünde deneme yazarkenki kadar özgür hissedemez kendisini. iki. Deneme önceden belirlenmiş bir plan dahilinde yazılmadığı için diğer türlere göre daha rahat yazılır. üç. İçten bir anlatımla oluşturulduğunda satır aralarında sanatçıyla ilgili birçok bilgi edinmemize imkan tanır. dört. Sanatçıların hem hayata hem sanata dair fikirlerini içerir ve dönemin sanat eğilimini öğrenmemize olanak sağlar. beş. Bundan dolayı bir sanatçının biyografisi yazılacaksa eğer, varsa denemelerinin mutlaka okunması gerekmektedir. İşlev sözcüğünü tanımamız gerekiyor değerli arkadaşlar. İşlev sözcüğü görev, fonksiyon anlamında kullanılan bir sözcüktür. Denemenin görevi nedir sorusunu parçaya yöneltelim. Aldığımız cevap doğru cevabımız olacak.
Bu planda baktığımız zaman üçüncü cümlede denemenin görevi nedir? Denemenin görevi içten bir anlatımla oluşturulduğunda satır aralarında sanatçıyla ilgili birçok bilgi verir. Denemenin görevlerinden birincisi sanat. Denemenin görevlerinden birincisi sanatçıyla ilgili birçok bilgi vermesi. Dördüncü cümlede sanatçıların hem hayata hem sanata dair fikirlerini içerir. Demek ki ikinci bir vazifesi de neymiş? Sanatçıların sanata ve hayata dair fikirlerini de buradan öğreniriz. Başka bir fonksiyonu, başka bir görevi denemenin bu. Üçüncüsü ise dönemin sanat eğilimini öğrenmemizi sağlar. Diğer bir görevimiz de nedir arkadaşlar? Döneme ait sanat eğilimlerini öğreniriz. Demek ki denemenin üç tane fonksiyonu, görevi, özelliği burada verilmiştir. Doğru cevabımız D şıkkında saklanmıştır. Soru dört. Bir söyleşiden alınmış olan bu parçadaki cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede ödüllerin fotoğraf sanatındaki önemi belirtilmiştir. bir. Şüphesiz fotoğraf alanında her ödül önemli bir pekiştireçtir ve getirisi önemli kilometre taşları bu yolda dizmek için bir adımdır ifadesi kullanılmış. A şıkkıyla uyumludur. A şıkkımız doğrudur. B. İkinci cümlede Yunus Nadi ödülünün sanat alanında en önemli ödül olduğu belirtilmiştir. iki. Fotoğraf hayatımda birçok defa ulusal ve uluslararası ödülüm oldu. Ama bu seferki başka. Yunus Nadi ödülü. Sanat dalında en önemli ödül olduğu ifadesi kullanılır. Fakat burada sanat alanında en önemli ödül Yunus Nadi ödülüdür diye bir ifade kullanılmamıştır. Yani doğru cevabımız B şıkkında verilmiştir. C. Üçüncü cümlede Yunus Nadi ödülünün Türkiye'de saygın bir ödül olduğu vurgulanmıştır. üç. Yunus Nadi ödülü Türkiye'de sanat ve edebiyatın Nobel'i olarak kabul edilir ifadesinden bunu çıkarmamız mümkündür. D. Dördüncü cümlede Yunus Nadi ödülünün fotoğraf dalında birden fazla kişiye verildiği belirtilmiştir. Daha önce bu ödülü yine fotoğraf alanında almış olan Vahap Akşan ustamız da ifadesinden D şıkkının da doğru olduğunu çıkarıyoruz. E. Beşinci cümlede alçak gönüllü bir tutum sergilenmektedir. beş. Ödülü ben de gururla aldım ama ustamıza saygılarımı iletiyorum. Onu geçmek ne mümkün? Onu geçmek ne mümkün ifadesi bir alçak gönüllülük ifadesidir. E şıkkını da eledik. Doğru cevabımız B şıkkıdır demiştik. Soru beş. Bir sanatçıdan söz edilen bu parçada cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede sanatçıyla ilgili bir değerlendirmede bulunulmuştur. bir. Hem çeviri hem eleştiri üzerine yoğunlaşmış bir çalışma içinde olan sanatçının özellikle özgün dil işçiliği onu önemli yazın adamlarının yanında anmaya yeter. Özellikle özgün dil işçiliği ifadesi bir değerlendirme ifadesidir. A şıkkı doğrudur.
B. İkinci cümlede yazılarındaki anlamsal yoğunluktan söz edilmiştir. iki. Zaman zaman gazetelerde yazdığı yazılarında bile metinlerdeki anlamsal derinliğiyle dikkat çeker. Anlamsal derinlik ifadesi B şıkkını karşılar. B şıkkını da elemiş olduk. C. Üçüncü cümlede bir şart belirtilmiştir. üç. Orta düzeyde bir yazın kültürünüz yoksa onun gazetelerdeki yazılarını dahi hakkıyla anlayamazsınız. Yazın kültürünüz yoksa ifadesinde şart eki kullanılmıştır. Bu cümleye şart anlamı katmıştır. D şıkkı dördüncü cümlede farklı düşüncelere saygı duyulduğu belirtilmiştir. Herhangi bir kesimin veya düşüncenin adamı olmayan, kendi doğrularını her şartta dile getirip aydın insan olmanın vasıflarını hakkıyla taşıyan biridir. Bu cümlede farklı düşüncelere saygılı olduğuna dair ifade yoktur değerli arkadaşlar. Herhangi bir kesime veya düşünceye dahil olmamıştır bu adam. Kendi düşüncelerini savunmuştur. Ama başka düşüncelere tutumu bu cümlede belirtilmiyor. Yani doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir. E şıkkına da bakalım. Beşinci cümlede bir öngörü dile getirilmiştir. beş. Onun yazıları okurlarını estetik açıdan üst düzeylere taşıyacağı gibi onlara edebiyat geleneğimizin değerlerinde farkındalık da kazandıracaktır. Bu bir öngörüdür değerli arkadaşlar. E şıkkını da böylece eliyoruz. Cevabımız D şıkkıydı. Soru altı. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbiriyle çelişmektedir? bir. Toplumsal faydacılığı öncelemeyip toplumdan kopuk bir sanatın ve sanatçının yarından söz edilemez. iki. Yerleşik düzenin eseri olan sanatın ömrü de ancak o düzen kadar olacaktır. üç. Sanatsal gelenekten beslenip onu kendi sanatçı kişiliğinde eritebilen sanatçı ardından her dönemde söz ettirir. dört. Toplumun değer yargılarından uzak sanat eserleri daha doğarken ölü doğmuştur. beş. Özgürlüğüyle sanatsal güzelliği her değerin önüne koyan sanatçı ve eserlerine zamanda bir sınır hattı çizemezsiniz. Birinci cümlede toplumu dile getirmeyen bir sanat kalıcı olamaz. Beşinci cümlede ise sadece sanatı ön plana alan sanatçı ve eser kalıcı olur denmektedir. Yani birinci cümlede toplumu dile getiren eserlerin kalıcı olacağı, beşinci cümlede ise sadece sanatı öncüleyen eserlerin kalıcı olacağı ifade ediliyor. Bu iki cümle birbiriyle çelişen ifadeler taşımaktadır. Öyleyse doğru cevabımız B şıkkında verilmiştir. Soru yedi. Kadıköy'den söz eden bu parçada cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede Kadıköy'ün Osmanlı zamanında eski özelliğini koruduğu bildirilmiştir. bir. Osmanlı döneminde Kadıköy çevresi Roma ve Bizans döneminde olduğu gibi üst düzey yöneticilerin rağbet ettiği gözde mesire yeridir. Üst düzey yöneticilerin rağbet ettiği Roma ve Bizans döneminde olduğu gibi ifadeler, olduğu gibi ifadeleri A şıkkını karşılar.
B. İkinci cümlede tarımın Kadıköy'de önemli bir geçim kaynağı olduğu anlaşılmaktadır. iki. Ayrıca Kadıköy önemli bir tarımsal üretim bölgesi olmayı da sürdürmüştür. Önemli bir tarımsal üretim bölgesi ifadesi B şıkkını karşılar. C. Üçüncü cümlede bir benzerlik belirtilmiştir. Kadıköy gibi Haydarpaşa, Kurbağalıdere, Çamlıca yamaçlarına doğru Acıbadem ve Fenerbahçe'de önde gelen mesire yerleriydi. Kadıköy gibi ifadesi benzerlik ifadesidir. C şıkkını karşılar. D. Dördüncü cümlede üst düzey yöneticiler ile halkın iç içe yaşadığı belirtilmiştir. Bostancı'ya kadar uzanan geniş bölgede yer alan sultan ve üst düzey yöneticilere ait köşkler ve bahçeler ile daha iç kesimlerde köyler yer almaktadır. Bu ifadeden üst düzey yöneticiler ve halkın iç içe yaşadığı çıkmıyor. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir. E şıkkı beşinci cümlede Kanuni'nin bahçesinin yörenin çekiciliğinin göstergesi olduğu belirtilmiştir ifadesi de doğru bir ifadedir. Soru sekiz. Bu parçada söz edilen yazarın anlatımında aşağıdakilerin hangisinin yer almadığı söylenebilir? Sanatçı yaşamı, insanı yine insana anlatıyor. Bunu yaparken kendi duygularını yok saymıyor. O dış dünyadan, toplumdan hem etkileniyor hem yazdıkları ve söyledikleriyle büyük bir etki alanı oluşturup okurun yüreğindeki teli dokunmayı başarabiliyor. Anlaşılır olmaya çalışırken sıradanlığa hiç prim vermiyor. Bu nitelikleri onu çağının büyük sanatçılarından biri kılarken yarınların da vazgeçilmezi konumuna çıkartacağını düşünmekteyim. O dış dünyadan, toplumdan hem etkileniyor hem de yazdıklarıyla ve söyledikleriyle büyük bir etki alanı oluşturuyor. Yazar dış dünyadan, gerçekliklerden faydalanıyor, toplumdan faydalanıyor. Bu bize B şıkkını verir, yani gerçeklik ifadesini karşılar. Çalışırken sıradanlığa hiç prim vermiyor ifadesi C şıkkını karşılar, yani özgünlüğü. Sıradan olmama ifadesi şairin, yazarın özgün olduğunu bize söyler, ifade eder. Okurun yüreğindeki tele dokunmayı başarabiliyor ifadesi de etkileyicilikle eşleştirilebilir. Bunu yaparken kendi duygularını yok saymıyor ifadesi de öznellikle eşleştirilebilir. E şıkkıyla eşleştiriyorum. Kendi duygularını yok saymama, kendini ifade etme, kişisel düşüncelerini ifade etme anlamında kullanılır. Böylece A şıkkı dışarıda kalmış oluyor. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiştir. Değerli arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.